Aman ağzımızın tadı bozulmasın dedikçe daha beteri oluyor biliyorsun. Yine baban küstü hepimize.
Leyla anlattı.
Aa, anlattı mı? Ay bir huysuz oldu ki sorma Fikret.
Şşt, çekiştirmeyin yine, yerin kulağı var.
Aman bu da.
Ferhunde mi?
Ha, ay benle uğraşıyor yine.
Ne oldu peki? Sular duruldu mu?
Anlamayayım diye nasıl şifreli konuşuyor bak.
Kazandibi ne durumda?
Ayşe mi? Daha iyi. Ay çok dikkat ediyoruz.
Ortancaların biraz daha dikkatli olması lazım.
Kızlara laf anlatamıyorsun ki. İkisi de burnundan kıl aldırmıyor.
Balayını sorun, balayını.
Ay dur meraklı.
Ne diyor?
Ay balayını soruyor.
Balayımız çok güzel geçti.
Toplam üç gün mü kaldınız?
Üç gece kaldık. Dördüncü gün akşam üzeri döndük.
Aa, keşke güneye falan gitseydiniz yavrum. Öyle yağmurla çamurla uğraşmazdınız.
Yo, hava kötü değildi şansımıza. Yürüyüş yaptık her gün. Göl kenarında dolaştık.
Anlattı da anlattı, anlattı da anlattı, bitiremedi.
Fikret, bak ne diyeceğim kızım.
Bir dakika anneciğim. Ha, söyle.
E benim de odam burası.
Dinliyorum anneciğim.
Bak, böyle şeyleri karşı karşıya konuşmak lazım tabii ama... Seninle hiç bunları konuşacak vaktimiz olmadı yavrum.
Neleri?
Ee, yani kendi başına evlendin. Şimdi herkes her şeyi biliyor ama... Yine de bir anne olarak sormak görev. Ee, her şey yolunda mı kızım?
Tahsin'le beni soruyorsan biz çok iyiyiz.
Ay maşallah maşallah, dilini ısır yavrum.
Annesine nasıl tekmil veriyor bak.
Kocamı seviyorum.
Arsız.
Oh oh çok sevindim tabii de. Ee, benim asıl sormak istediğim...
Ah.
Bir saniye anneciğim.
Ah. Eh. E yat yat sıkılıyor insan. Ah yaşlılık ah.
Ne diyordun?
E, yani bazı hususlarda benimle konuşmak istediğin bir şey varsa...
E pes yani, inatla vazgeçmiyorsunuz.
Sormaya çekindiğim bir şey filan. Of!
Yani yavrum olur ya, yeni evlisin. Kocanla konuşamayacağın, soramayacağın şeyler olur. Ha Fikret?
E şifreli konuşma kızım, rahat rahat konuş.
Her şey yolunda anneciğim, sen hiç merak etme.
Oh iyi. Vallahi içim rahat etti.
Aa, annenle mi konuşuyordun? Selam söyle.
Bak Cevriye Hanım'ın da selamları var.
Yanında mı musibet?
Hı hı.
Sen de selam söyle kızım, sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.